23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Marmaris Yalı Lions Kulübü ve Indigo Satranç Merkezi işbirliğiyle hazırlanan ve geçtiğimiz cumartesi günü başlayan 23 Nisan Elo Satranç Turnuvası bugün yapılan maçların ardından sona erdi. Dereceye girenlere ise düzenlenen törenle madalyaları verildi. Turnuva direktörü ve Satranç Merkezi sorumlusu Fırat Cem Ağca, 2 gün süren turnuvaların nasıl geçtiğini 48 kameralarına anlattı.
Turnuva çok hareketli geçti. Katılım yüksekti. Marmaris Yalı Lions Kulübü ile beraber organize ettiğimiz turnuvaydı. Cumartesi pazar maçlar oynandı. Az sonra ödül törenine geçeceğiz. Çocuklar heyecanla bekliyorlar. Onların ödüllerini vereceğiz. Gayet verimli ve güzel bir turnuva gerçekleşti.
Satranç turnuvaları sonunda dereceye girenlere madalyalarını Marmaris Gençlik Spor Kulübü Başkanı Hüseyin Deryal verdi. Turnuvalarda A grubunda 1. Onat Uğur Aslan, 2. Zeki Koç ve 3. Kerem Aktaş oldu. Ödüllerini sahipleriyle buluşturan Marmaris Gençlik Spor Kulübü Başkanı Deryal yaptığı konuşmada, "Biz daha önceden gençlerin sosyal olmalarıyla ilgileniyorduk. Son dönemlerde ise sportif faaliyetleriyle ilgilenmeye başladık" dedi.
Tabii tesislerimizde böyle eğitimle alakalı faaliyetlerde bulunmak da bizim temel amaçlarımızdan. Sonuçta gelecek bu nesil. Önce Marmaris Indigo Fırat Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı Marmaris Yalı Lions'a çok teşekkür ediyorum. Bu tür turnuvalarımız çeşitli branşlarda her zaman devam edecektir. Siz de katılırsanız çok memnun oluruz. Tekrar teşekkür ediyorum.